Bu tedaviyi yapmamızdaki amaç sizin horlamanız ya da horladığınız için işte eşinizi, kızınızı, ailenizi rahatsız etmeniz değil. Uykuda nefesini tuttuğun zaman, durduğu zaman nefes ne oluyor? Nabzın düşüyor, bradikardi oluyor, nabız sayın düşüyor. Bir anda nabzın yükseliyor. Uykuda tansiyonun yükseliyor, nabzın artıyor, kalbin o daha kuvvetli çarpması için, beyin daha fazla oksijen istediği için kasılma gücü artıyor. Uyumuyorsun aslında. Derin uykuya geçemiyorsun. Ve senin dinlenebilmen için aslında derin uykuya geçmen lazım. Huzursuz ayak hareketin oluyor, diş sıkman oluyor vesaire, bir sürü faktör devreye giriyor. Derin uykuya geçemediğin için de bütün sistemin bozuluyor. İnsülin sistemin bozuluyor, insülin direncin artıyor, tansiyonla ilgili değişiklikler, kardiyak problemler. Yani bizim mücadelemiz aslında bu. Bunu düzeltmek için sizi tedavi etmek istiyoruz. O yüzden de alternatif tedavi yöntemlerini bu muayene bulgularıyla birleştirip ona göre tedavi etmemiz gerekiyor.